Sürpriz!
Ne oluyor be? Niye geldiniz siz? Ben kafamı dinlemek istiyorum demedim mi size?
Yok efendim öyle tek başına kalmak, kafa dinlemek falan.
Evet ya, biz öyle babanın evine atıp tek başına takılamazsın buralarda.
Sen nereye? Biz oraya.
Sen hayırdır ya? Sen niye terk ettin şimdi? Anan İstanbul'a mı döndü?
Hayır Dad ya. Kaç kere anlatacağım. Ben artık tarafsızım. İyi olan kazansın dedim ve çekildim aranızdan.
Tamam o zaman şu montu ver bana. Aferin. Ciddi mi bu kenafir?
Hem de hiç olmadığı kadar.
Vallahi Yıldız ablanın ışıkları da yanıyordu. Siz barıştınız mı?
Evet. Hiç yıldız tozu kokusu almıyorum. Barışmamışlar.
Ben size bu sabah onun adını anmayı yasaklamadım mı? Bana bakın, çok ciddiyim. Eğer o ismi lazım değilin adını bir daha anarsanız çok pis bozuşuruz.
Anlaşılan sular durulmamış.
Hiç mi? Cıkka da bile mi?
Mine, uzatma.
Babacığım aslında sen uzatmıyor musun biraz? Bu kadar tavır alacağın ne yapmış olabilir ki?
Onun seni ne kadar çok sevdiğini hepimiz biliyoruz.
Yani ben bile inkar edemem aşkını.
Siz öyle sanın. Hepimizi kandırmış o kırmızı kafalı. Meğer aşkından değil, intikam ateşiyle yanıp tutuşuyormuş.
Ne?
Nereden çıkardın ki şimdi bunu?
Ya ne oldu bir anlatsana.
Ne olduysa oldu be. Siz bilmeniz gereken kadarını bilin yeter. Gerisine burnunuzu sokmayın.
Vallahi babacığım hiç kusura bakma. Ben öyle yargısız infaz yapamam. Gidip konuşacağım Yıldız ablayla.
Ben de geliyorum.
Ben de.
Hiç kimse bir yere gitmiyor. Oturun oturduğunuz yere.
Yo gidiyoruz. Eğer senin söylediğin kadar kötü bir şey yapmışsa bize de hesap verecek.
İyi, gidin. Gidin de ağzınızın payını alın. Hadi.
Gerçekten kötü bir şey yapmamıştır değil mi?
Sanmıyorum ama anlarız şimdi.
Hiçbir canlı benim babamı üzemez. Ben ki... Ay bugüne bugün babamın arkasından iş çevirdi diye anneme rest çekmiş insanım. Hey yavrum hey.
Tamam. Aman tamam Gökçe'cim, en babacı sensin. Ama sakin ol biraz, tamam?
He, niye geldiniz? Babanız da bu sefer sizi mi yolladı odun istemeye?
Ne?
Diyorum ki eğer sizi illa ısıtmak istiyorsa kendini çekinmeden yakabilir.
Şükrü abi çekil ya.
Hop, nereye giriyorsunuz la? Laf dinlemediler, dağıldılar içeri Yıldız abla.
E dalsınlar Şükrü. Benim derdim kızlarla değil, babalarıyla.
Babamızla mı? Ya sen daha öğlen özür dilemeye gelmedin mi? Şimdi ne oldu?
O vakitti, şimdi bu vakit oldu.
La, Yıldız ablam size mi hesap verecek? Haydin evinize, haydin, haydin, yürü.
Sen bizi kovuyor musun gerçekten şu an? Ayıp değil mi ya?
Değil.
Yıldız abla, biz seninle böyle kız kıza konuşabilir miyiz?
Konuşamazsınız. Çünkü yeniden harp ilan edildi. Komutanımı yalnız bırakamam.
Şükrü, madem senin komutanım sağ emrediyorum. Sen dışarı çıkacaksın, ben kızlarla baş başa kalacağım.
Olmaz. Bir askerin yeri komutanının yanıdır.
Doğru evinize.
Sen komutanına karşı mı geliyorsun Şükrü? Haydi çık dışarı.
Emrediyorsun komutanım. İntikamınız da acı oldu kızlar.
Kızlar, çay? Limonlu. Hey. Kız sizde bu höpürdetme işi genetik herhalde. İyi, diyeyim bakayım bana. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Vallahi Yıldız ablacığım, aslında biz sana nasıl yardımcı olabiliriz? Yani biz kızlarla bunu sormaya geldik.
Neden kavga ettiniz babamla? Hı? Ne yaptın da küstürdün adamı kendine?
Ben bir şey yapmadım. Ne yaptıysa o öküz babaz yaptı bana.
O yüzden mi öğlen özür dilemeye eve geldin? Sonra da peşinden Yason'a gittin. Ben bozdum, ben tamir edeceğim diye.
Tamam. Bir küçük bir şey yapmış olabilirim.
Sadece küçük bir şey mi? Bir Karadeniz erkeğinin asla yapamayacağı bir şey istemiş olabilir misin babamdan?
Siz biliyormuşsunuz ya ne olduğunu. Daha ne beni kıstırıp duruyorsunuz?
Bizim bildiğimiz bu. Gerisini sen anlatacaksın artık.
Ay bilmece gibi ya, beynim yandı. <sighs> Neymiş bu Karadeniz erkeğinin asla yapamayacağı şey? Ay söyleyecek misin artık?
Evet Yıldız abla, seni dinliyoruz, söyle.
Evet sen.
Ben babağıza dedim ki eğer şuradan bu kadar boşanmak istiyorsan gider onun seni aldattığı adam bulursun dedim.
Ne?
Senin ağzın ne konuşuyor Yıldız abla?
Niye böyle bir şey istedin ki babamdan?
Ne alaka, ben bir bağlantı kuramadım.
Çünkü annem boşanmak istemiyor. Boşanabilmeleri için babamın annemin onu aldattığını kanıtlaması lazım. Değil mi Yıldız abla? Ben seni anlıyorum Yıldız abla. Evli bir adamla bir ilişki yaşamak istemiyorsun. Ama nasıl bu kadar yok sayarsın babamın gururunu?
Ya benim gururum ne olacaktı Feride? Kuzey'in beni bırakıp kaçtığı kadınla ben kaç defa yüz göz olmadım mı?
İyi de ikisi aynı şey değil ki. O kadın sana geldi, sen o kadına gitmedin.
Aynı şey Gökçe. Ben nasıl onun için buna katlandıysam o da benim için katlanacaktı. Hadi katlanamadı madem en azından niyetimi anlasaydı da ondan intikam almakla suçlamasaydı beni.
Çok da haksız sayılmaz aslında. Babamın yerinde kim olsa aynı şeyi düşünmez miydi?
Ne bileyim ben. Ben babanın yerine birini koymayı düşünebilseydim 20 yıl onun yolunu beklemezdim herhalde.
Sana tek bir şey soracağım. Babamı böyle bir şeyle sınadığın için pişman mısın?
Değilim. Herkes er ya da geç kendi gerçekliğiyle yüzleşecekti zaten.